N C M Mediband, doğadan gelen mucize. N C M Mediband'ın içinde Kore ginsengi, germanyum, gümüş iyonları, deniz fitoplanktonları ve glukozamin bulunur. Ağrı ve şikayetlerin olduğu bölgede enerji sağlamak ve böylece vücut sağlığı ve iyileşmesini aktif hale getirmek için kasları ve dokuları kullanan transdermal teknolojiyle otlar, mineraller ve elementlerden elde edilen tedavi edici bir kombinasyondur. N C M Mediband'la her gün daha zinde olacaksınız. N C M Mediband'da bulunan besleyici maddeler vücudun kendi iyileşme sistemine destek sağlar. Eklem ve romatizmal ağrılara destek olur, daha fazla konsantrasyon ve ruhsal zindelik sağlar. Kan dolaşımı sistemini düzenler, kan basıncını düzenler, cildi iyileştirir, selülit ve cilt yapısını iyileştirir. Stres düzeyini azaltır, sağlıklı uyumanıza yardımcı olur. Bağışıklık sistemini güçlendirir ve sporda performansı güçlendirir. Genel sağlık seviyesini yükseltir. Enerji zayıflığı, bitkinlik, bağışıklık zayıflığı, hafıza ve konsantrasyon rahatsızlığı, iktidarsızlık, kalp ve damar rahatsızlıkları, tansiyon rahatsızlığı ve baş dönmesine iyi gelir. Demans, Alzheimer ve kanser hastalıklarını önler. Yüksek kan şekerini ve kolesterolü düzenler. Her evde bulunması gereken N C M Medibandı yediden yetmişe herkes kullanabilir.